Öncesinde Amerika'dan insansız hava aracı aldı Türkiye. Ortalama 100 saat dahi uçmadan envanter dışına bırakıldı. Bunun gibi onlarca örnek var. Yani Türkiye yurt dışından birçok teknolojiyi tedarik ederken hiç kimse bir şey demiyordu. Hiç kimse bunu eleştirmiyordu. Mesela İsrail'den Heron alıyordu Türkiye. İnsansız hava aracı denmiyordu Türkiye'de. Heron deniyordu.
Doğru.
İsrail hava aracının içindeki motoru sorgulayan, eleştiren herhangi bir siyasetçi gördünüz mü Türkiye'de? Ve İsrail'in kullandığı insansız hava aracında İsrail motoru mu var? Hayır, Avrupa motoru var.
Hayır.
Hiçbir Türk siyasetçinin İsrail'den Heron alırken ona karşı çıktığını duydunuz mu? Hayır. Peki Amerika'dan bir İHA tedarik edilmeye çalışıldı değil mi? 2009 yılında Türkiye talep etti, vermedi. Hiç duydunuz mu Türkiye'den Amerika'nın İHA'sının, SİHA'sının motoru Amerikan menşeli mi değil mi? Öyle bir tartışma yok. Veya yurt dışından savaş uçağı alıyoruz. Niye yurt dışından aldık şu öyleydi? Hiç bunu eleştiren duydunuz mu? Peki niye biz böylesine önemli başarılar, milli başarılar elde ediyoruz? Ne zaman ki bu başarılar Türkiye'yi sahada güçlü kılıyor ve terörle mücadelesinde müthiş başarılara imza atmasını sağlıyor. Bu böyle olduğu durumda niye eleştiriler duymaya başlıyoruz? Yani milli olmasından dolayı bu ülkenin insanının dünyanın en ileri teknolojisini geliştirip kendi ülkesine hizmet etmesi, sadece kendi ülkesine değil, bakın İHA SİHA'da Türkiye 15 yıl önce muhtaçtı. Şu an Baykar dünyanın en büyük İHA ve SİHA ihracatçısı. En büyüğü, açık ara en büyüğü. Dünyada hiç kimse Baykar'la rekabet edemiyor. Ülkeler kapımızda sırası. Daha ben 2 gün önce Afrika'da Burkina Faso'daydım. Burkina Faso Afrika'nın Sahra altında bir ülke. Ülkeler Türkiye'den yardım istiyor kendilerini korumak için, kendi güvenlikleri için şu anda. Yani Türkiye sahip olduğu milli teknolojiyle hem bölgesel bir güç hem de bunu küresel anlamda dost ve kardeş coğrafyalara sunan, destek sunar hale geldi. Bakın Türkiye 40 yıl önce, 30 yıl önce 1. Karabağ Harekatı'nda bizim tek millet iki devlet anlayışıyla kardeş Azerbaycan'ımıza bizden helikopter istemişti. Verebilmiş miydik? Verememiştik. Peki 2020 yılında tek vatan harekatı yaptı Azerbaycan. 30 yıl boyunca işgal altındaki topraklarını en büyük kat şeyi de güç çarpanını da bizim milli SİHA'larımız yaptı. Onu onlara sunarak, onlarla bu konuda işbirliği yaparak yaptık. Bu ne büyük bir kazanımdır. Bunun takdir edilmesi gerekmez mi?
Takdir edilmiyor mu bu?
Şimdi biz ne zaman Türkiye terörle mücadelede, bakın bundan 10 yıl önceye gidin. Her gün kalleşçe şehit edilen Türk askeri haberleri biz görüyorduk televizyonlarda, değil mi? Her gün kalleşçe şehit edilen. Ne zaman ki milli ve SİHA'lar o terörle mücadelenin yoğun olduğu dönemde PKK ile mücadelede büyük başarı elde etmeye başladı. İlk tepki nereden geldi?
CHP milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ndan geldi. Ne dedi Sezgin Tanrıkulu? Milli SİHA'lar JITEM dedi. Dönemin JITEM'i gibi dedi, yargısız infaz yapı. Hangi ülkenin milletvekilisiniz siz? SİHA'ları, milli SİHA'ları kim kullanıyor? Türk askeri kullanıyor. Ne için kullanıyor? Bu ülkenin tüm vatandaşlarının güvenliği için kullanılıyor. Milli bir, siz İsrail'in Heron'undan rahatsız olmazsınız. Amerika'nın teknolojisinden rahatsız olmazsınız. Niye milli yapınca rahatsız oluyorsunuz? Çünkü o sizi güçlü kılıyor. O sizi sahada bağımsızlığınızı, güvenliğinizi, emniyetinizi perçinleyen bir güç çarpanı çünkü. Ondan rahatsız oluyor. Peki Sezgin Tanrıkulu böyle derken bu konu Sayın Kılıçdaroğlu'na soruluyor. Soruluyor Sayın Kılıçdaroğlu'na böyle bir açıklama. Herhangi bir cevap veriyor mu? Vermiyor. Peki sonra ne oluyor Sezgin Tanrıkulu? Şu an Diyarbakır'dan CHP'den liste başı milletvekili adayı. Bakın ben sade bir Türk vatandaşı olarak, Baykar'ın genel müdürü olarak, böylesine kritik bir teknolojiyi geliştiren, Türkiye'nin en büyük ihracatçısı olan, savunma havacılık sanayindeki en büyük ihracatçı firması olan Baykar'ın genel müdürü olarak ve vatandaş olarak soruyorum. Ben hedef gösterilirken, JITEM diyerek, yargısız infaz, ben hedef gösterilirken başkası siyaset yapmıyor ve ben bunu konuşunca siyaset mi yapıyor oluyorum? Soruyorum size, ben bu şimdi siyaset mi yapıyorum? Ben bunu konuşunca devam ediyoruz. İstisna değil, sadece bir tane değil. Bakın yine CHP milletvekili Sevda Erdan Kılıç, İzmir milletvekili. Ne dedi kendisi? Aynen şu cümleyi kurdu. Yandaş bir şirket olarak Baykar'ın önü açılıyor. Baykar Aselsan'ın mühendislerini alarak büyütülüyor. Külliyen yalan, külliyen iftira. Baykar'ın tarihinde, Baykar kurulundan beri bir tane Aselsan çalışanı Aselsan'dan alıp da Baykar'da çalışıyor değil. Baykar 3500 kişilik bir firma. Yaş ortalaması 28 yaşında olan ve sıfırdan mühendisleri istihdam ederek, yetiştirerek, çekirdekten alarak yetiştirdiğimiz, kesinlikle hiçbir Türk savunma sanayisi vakıf şirketinden böyle bir kaidemiz var, kuralımız var ki olması da gerekmiyor. Almadığınız firma külliyen iftira atılıyor bize. CHP milletvekili atıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'na bu soruluyor. Ne diyor? Cevap yok. Peki bu iftirayı atan kişi ne oluyor? Daha üst sıradan şimdi İzmir'den milletvekili adayı oluyor. Şimdi ben bunu ifade edince, bana iftira atılırken siyaset değil, ben şimdi bunu ifade edince siyaset mi oluyor? Devam ediyoruz. T3 Vakfı. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı. Bakın biz, babamın bize vasiyeti var. Bu vakıf kurulduğunda ilk vasiyeti şu. Hiç kimseden destek almayacaksınız. Hiç kimseden maddi destek almayacaksınız. Bütün masraflarını biz karşılayacağız. Aynen bu bizim ilk ve o günden beri bu vakıf hiçbir nakit destek, hibe, tas almayan ve bunu da herkesin bildiği, apaçık ortada olan bir vakıf. Biz Büyükşehir Belediye seçimlerinden önce maalesef vakfımız büyük bir iftira kampanyasına maruz kalıyor. Aynı CHP'nin Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ne diyor? Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Büyükşehir Belediyesi'nden 41 trilyon yardım aldı diyor. Televizyonun karşısına çıkarak yardım aldı diyor. Biz de o dönemde CHP'li Büyükşehir'le protokolümüz var, işbirliği yapıyoruz.
Dava açtınız.
Biz maddi katkı sunuyoruz. Gönüllülerimizi seferber ediyoruz. Belediyenin belediyeye ait olan mekanlarında, onlara ait mekanlarda sadece biz öğretmenlerimizi gönderiyoruz. Bilabedel eğitim veriyor. Biz eğitim kitleri alıyoruz, oralara veriyoruz. Çağrı yaptık. O zaman Büyükşehir Belediye açıklayın. Aynı partiden siz açıklayın. Biz en ufak tek kuruş destek aldık mı? Ama maalesef siyasete meze yapılmak istediğimizde cevap verilmedi.
Açıklanmadı mı?
Aynı Veli Ağbaba şu anda Malatya'dan liste başı milletvekili adayı. Dolayısıyla bize sistematik bir şekilde sadece bakın Atatürk Havalimanı değil, en son şimdi Sayın Kılıçdaroğlu Teknofest gibi bir organizasyonun ilk gününde, birinci gününde yüz binler buraya akıyor. Müthiş bir coşku var. 1 milyon Türk genci Teknofest'e başvurmuş. 1 milyon Türk genci. Müthiş bir heyecan var. İnsanlar burada uçaklara dokunup ağlıyor, sarılıyor. Mektuplar yazmışlar, mektuplar getiriyorlar. Müthiş bir atmosfer var. İlk gününde bir Teknofest'i 1 milyon gencin katıldığı organizasyonu tebrik ederim. Ne güzel organizasyon. Demek yerine muhalefet lideri çıkıyor. Diyor ki Teknofest'in ilk gününde Teknofest'i kutlamak yerine ben burayı Amerika menşeli bir firmaya tahsis edeceğim diyor. Bu normal mi? Size normal geliyor mu bu? Demek ki hiç, bakın ben size çok bir şey anlatmak istiyorum.
Soruşturdunuz mu? Neden?
Nuri Demirağ bu ülkenin ilk özel sektör girişimcisi.
Ve burada başlıyor.
Nuri Demirağ burada okulları kuruyor. Gök okulunu burada kuruyor.
Evet.
Yüzlerce pilot ve teknisyen yetiştiriyor.
Burada
Burası Nuri Demirağ'ın. Nuri Demirağ on binlerce saat uçan uçaklar yapıyor. Kaç yılında da 1935-45 yılları arasında yapıyor değil mi?
Evet.
Havayolu şirketi kuruyor. Uçaklar üretiliyor. Nuri Demirağ sipariş veriliyor. Ama Nuri Demirağ engelleniyor. Öyle bir engelleniyor ki Nuri Demirağ. Nuri Demirağ'ın yaptığı uçaklardan bir tanesi dahi bizim müzelerimizde örneği dahi yok.
Yok.
Sadece uçaklarında kullanılan alüminyum borular oyuncak müzesinde sergileniyor. Bu Nuri Demirağ yerin altına gömülüyor. Uçaklarından bir tane örnek yok. Hiç kimse Nuri Demirağ biz seni engelliyoruz diye yüzüne muamele bulmamış. Biz seni bilakis destekliyoruz diyerek yok edilmiş Nuri Demirağ. Vecihi Hürkuş ilk uçağı geliştirdikten sonra, uçuş yaptıktan sonra hapse tıkmış. Bu ülkenin bir Nuri Kıllıgil'i var.
Evet.
Silah tabanca fabrikası kurmuş. Fabrikasında şehit olmuş patlamayla. Bu ülkenin bir Şakir Zümresi var.
İlk mühimmatı yapan.
Uçak bombası üretiyormuş.
Engellenmiş soba borusu üretmek zorunda kalmış. Bu ülkede nice Cumhuriyet'in ilk yıllarında nice girişimler var ki müthiş muazzam atılımlar yapılmış ama bunların üstü öyle bir örtülmüş ki sonrasında Türkiye acentalara teslim edilmiş. Hiç kimse montaj sanayine, bu acentacılığa, hazır alımlara, yurt dışına hazırken kimse bu siyasetçiler ağzını açmıyordu da niye böylesine milli başarı örnekleri gururlandıran, ülkemizi güçlü kılan başarı örnekleri varken bunlardan rahatsız duyuluyor? Niye biz bunları konuşuyoruz? Bunlar normal mi? Olan ben geldim, önemli olan milli teknoloji hamlesi vizyonuna sahip çıkmak. Bakın az önce örneklerini verdim. Önemli olan ziyaret etmek değil, önemli olan bu iş.